Libya lideri Muammer Kaddafi'ye bağlı güçler ülkenin petrol kentlerini bombalamaya devam ediyor. Libya'dan gelen son görüntülerde doğuda yer alan Ras Lanuf kentinde roketlerin petrol rafinerilerinin birkaç kilometre yakınına isabet ettiği görülebiliyor. Halkın korku dolu anlar yaşadığı kameralara yansıdı. Görgü tanıklarının aktardığı bilgilere göre Kaddafi güçlerinin bombalamalarının hedefi sadece petrol kuyuları değil aynı zamanda evler oldu. Uluslararası kamuoyundan tek isteğimiz hızlı ve etkili bir uçuşa yasak bölge kararı. Deniz yönünden gelen bombalamalara karşılık olarak isyancıların da ateş açtığı haberleri geldi. Ülkenin isyancıların kontrolü altında bulunan stratejik noktalarına Kaddafi güçlerinin bombardımanı ve şiddetli saldırıları sonucu çok sayıda kişi hayatını kaybediyor.